Hasletlerin sahada kendilerinde tecelli ederken ortaya çıkabilecek bazı yanlış anlaşılmalar karşısında dikkatli olunmasını tembih ediyor. Bakalım Cenab-ı Hakk'ın yolunda yürümenin gerektirdiği bazı sorumluluklar, bazı vasıflar neler? Bunlardan birincisi, madem ki şanı yüce olan, kibriya vasfına sahip olan Hazreti Allah'a yakın olma gayretinde olan bir derviş için öncelikli özellik, öncelikli haslet tevazu olmalıdır der. Kamu müminleri senden aziz bil diyen Mustafa İsmet Garibullah Büyük Şeyh Efendi'nin söylediği gibi. Yıllar önce Ali Haydar Efendi Kaddesallahu sırrahu huzurunda sohbet meclisinde bulunan ihvana zaman zaman buyururmuş ki, kardeşlerim, şu meclisten tam manasıyla istifade edebilmenin ilk şartı nedir der sorarmış. Ali Haydar Efendi Kaddesallahu sırrahu'nun sualine herkes susarak cevap verir ve sonra kendisi kendi sualini cevaplamak zorunda kalır ve buyururmuş ki bu mecliste Allah için kurulan bu halakadan istifade etmenin ilk şartı ihvanın ihvanda fani olmasıdır buyururmuş. İhvanın ihvanda fani olmasıdır. Ne demek? Yani bu mecliste bulunan herkes kendisini diğerlerinden daha aşağı görmesidir. Bu rivayeti Efendi Hazretlerimizle paylaştığımda buyurmuştu ki, yani şöyle düşünecek salik, ben aslında bu meclise kabul edilecek bir adam değilim. Yaramazlıklarım sebebiyle, kusurlarım sebebiyle, noksanlarım, eşkıyalıklarım, ben aslında bu meclise kabul edilecek birisi değilim.
Ama buradakilerin hatırına beni de kabul ettiler diyecek. Buradakilerin hatırına beni de kabul ettiler. Ve sonra buyurmuştu ki, eğer böyle olursa o mecliste Cenab-ı Hak'la düşmanlık eden, Allah'ın karşısında varlık izhar eden nefis ortadan çıktığı için perdeler kalkıyor ve Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin önündeki mani ortadan kalktığı için Allah'ın rahmeti o meclise tam ve eksiksiz olarak tecelli ediyor. Biliyorsunuz, Ataullah İskenderi rahmetullahi aleyh der ki, El hakku leyse bi mahcubin ve innemel mahcubu ente anin nazari ileyh der. El hakku Allah Celle Celaluhu leyse bi mahcubin. Allah herhangi bir perdeyle örtülmüş değildir. Çünkü bir şeyin bir şeyi örtebilmesi için ondan büyük olması gerekir. Halbuki Allah'tan haşa daha büyük bir şey yok ki Cenab-ı Hakk'ı örtebilsin. Öyleyse mahcup olan, mestur olan, setredilmiş, örtülmüş, perdenin altında ardında kalmış olan Allah değildir. Ve innemel mahcubu ente. Belki Cenab-ı Hak'tan perdelenen sensin. Ve innemel mahcubu ente bin nazarı ileyh. Minen nazarı ileyh. Cenab-ı Hakk'a nazar etme hususunda perde Allah'ta değil, perde bizde. Nedir o perde? O perde nefsimizin huysuzlukları, nefsimizin kendisini beğenmesi. Öyle bir perde, öyle bir duvar ki görülmesi gereken en mükemmel hakikatten bizi mahrum ediyor. Onun için bu yolda ısrarla tevazu dervişlere, saliklere tevazu tavsiye ediliyor. Bir Allah dostu tevazuyu tarif ederken diyor ki, tevazu şudur. Kainatta, alemde hiçbir kimsenin ve hiçbir şeyin sana muhtaç olmadığını bilmektir. Hani insan nefsi der ya, ben olmasam, ben olmasaydım, hemen böyle düşünür. Yüzde ısrar etme, 90 da olur. İnsan dediğinde noksan da olur. İnsan dediğinde noksan da olur.
Bir ben varım deme, yoksan da olur. Bir ben varım deme, yoksan da olur. Kusursuz dost arayan dosttan da olur demişler. Birincisi tevazu diyor. Ancak tevazu salikte tecelli ederken bu muhatabına göre bazı sıkıntıları ortaya çıkarabilir. Gelen kişi, tevazu ettiğiniz kişi, sizin kendi hasletiniz, kendi vasfınız, kendi özelliğiniz, size yakışan bir tavır ve kişilik olarak tevazu insanda zuhur ederken, eğer muhatap ricalü devle ise, yani bir sultan, bir idareci, bir makam sahibi veyahut da mal mülk sahibi, servet sahibi bir insan ise, işte orada farklı bir tehlike ortaya çıkıyor. İmam Rabbani Kaddesallahu sırrahu buraya işaret ediyor. Eğer tevazu kendisi gibi bir garibanın karşısındayken çok büyük bir sıkıntı meydana getirmez. Ama mal mülk sahibi veyahut da makam mevki sahibi bir insanın karşısında derviş tevazusuna dikkat etmelidir. Çünkü bu tevazu başkaları tarafından da, muhatap tarafından da bir beklenti olarak algılanırsa o zaman İslam'ın izzetine, dervişliğin şerefine halel gelmiş olur diyor. İşte bundan yola çıkarak İmam Rabbani Kaddesallahu sırrahu ennel meveddete beynel fukarâi vel agniyâi müteassirun fi hâde zamani cidden. Bu zamanda diyor, kendi zamanını kastederek, bu zamanda servet sahibi insanlarla dervişler arasında muhabbeti tesis etmek çok zordur. Çünkü nasıl davransa salik, derviş, mürid, servet sahibi insanlar o davranıştan başka türlü bir mana çıkarma ihtimali vardır. Çok ince bir çizgi. Tevazulu davransa acaba benden bir beklentisi mi var? Güzel ahlakla hareket etse acaba gözü benim cebimde mi düşünme ihtimali var.
Bu iki tarafın birbirine yakınlığına mani olacak bir suizanla vesile olur. Allah Celle Celaluhu İslam'ın ahlakını edinirken kullarının nezdinde İslam'ın izzetini ayaklar altına düşürmekten bizleri muhafaza eylesin. Birinci vasıf tevazudur diyor İmam Rabbani Hazretleri. Bu yolun adamına yakışan şey. İkincisi hüsnül huluk, yani güzel ahlak. Güzel ahlak. Tatlı su gibi olmalı. Çünkü tatlı suyun etrafı kalabalık olur. Cenab-ı Hak etrafımızda bulunan her varlığa faydalı olacak kadar bizlere fazilet ihsan eylesin. Nezaket ihsan eylesin. Güzel ahlak ve tevazu birbirinden ayrılmayan iki haslet olarak müritte tecelli etmeye başladığı zaman etrafındaki insanlar bunları dünyalık zannedip derviş hakkında bir suizana düşebilir diyor. Öyleyse tıpkı ibadetler gibi her ibadetin de tehlikesi vardır. Nefsin kendisine yontma çabası vardır. Ucup buradan kaynaklanır. İbadet ettikçe nefsi emmare o ibadetle kendini başkalarından efdal görmeye başlar. Tevazu da bir ibadet, güzel ahlak da bir ibadet. Onlarla insan yaşamaya gayret ettiği zaman, zaman zaman etrafından zelil bir insan, başkalarına yaranmaya çalışan bir insan görüntüsü verebilir. Bu sebepten dolayı Hazreti Ömer radıyallahu anh'a nispet edilen bir duada Allahümme izâ a'tayteni mâlen felâ te'hud saadeti buyurur. Böyle devam eder. İnsan dünyada ulaşmak istediği birçok faziletler vardır. Mesela bir ilim talebesi hoca olmak, alim olmak için uğraşır. Başkası zengin olayım da cömert bir insan olayım, her tarafa faydam olsun diye düşünür. Böyle ulaşmak istediğimiz faziletler var. Ama bu faziletlerin bizde husule gelmesi durumunda bizi tehdit eden tehlikeleri çok fazla düşünmeyiz. Bizi tehdit eden tehlikelerden çok fazla haberdar olmayız.
Ders okuturken de, İslam'ın faziletlerini teşvik ederken de, hayrı anlatırken de insanları teşvik etmek için hep iyi taraflarını söyledik. Rutbetül ilim âle ruteb dedik ama ilmin afetlerinden konuşmadık. Dervişliğin faziletinden bahsettik ama afetlerinden bahsetmedik. Ömer Nasuhi Bilmen rahmetullahi aleyhin Diyanet İşleri Başkanı iken tekkeleri gezmiş, hayra hizmet eden vakıfları, dernekleri, şahısları gezmiş. İçlerinde işini çok iyi yapanlara hayran olmuş, takdir etmiş, dua etmiş. Ama bütün bu ziyaretlerden sonra öyle bir cümle etmiş ki hepimizi sarsmaya, hepimizi sigaya çekmeye kafi. Gerçekten biz hep yaptıklarımızla kendimizi cennete yakın hissetmişiz. Evet, öyle bir yoldayız ki bizi cennete yakın kılacak bir yoldayız. Bunda şüphe yok. Allah şaşırmaktan muhafaza eylesin. Ama bulunduğumuz yolun bir de tehlikesi var. Ömer Nasuhi Bilmen buna işaret ediyor ve diyor ki, cehenneme en yakın olarak hademe-i hayratı gördüm diyor. Cehenneme en yakın olarak hademe-i hayratı gördüm diyor. Hademe-i hayrat, hayra hizmet eden insanlar demektir. Vakıf işi yapıyor, talebe okutuyor, fakir fukarayı gözetiyor. Yani İslam'ın emrettiği hayırların peşinden koşan kimler varsa cehenneme en yakın olarak hademe-i hayratı gördüm diyor. Biz şimdi hademe-i hayrat safında yer alma çabamızı hep cennete yakın olmak için, hep Allah'a yakın olmak için, hep Hakk'a yakın olmak için istedik. Evet, bunları isteyebiliriz. Ama bu işin faziletini anlatırken bu işin tehlikesini de unutmamak lazım. Ömer Nasuhi Bilmen gerçekten doğru bir bakış açısı, doğru bir nazar ortaya koyuyor ve bizi silkeliyor.
Öyle tehlikesiz, elini kolunu sallayarak, istediğimiz gibi yaparak cennete girmek yok. Bileceğiz ki yaptığımız iş Allah'a kurbiyeti kesbetmek için ne kadar mühimse, aynı zamanda cehenneme de, ateşe de, oduna da o kadar yakın olduğumuzu unutmayacağız. Kabe'de 2 rekat namaz, 100.000 rekattan denk. Peki Kabe'de bir haram işleseniz, o da normal zamanlardaki gibi değil. Ramazan-ı Şerif'te ameller artıyor. Kadir Gecesi'nde ameller katlanıyor. Peki haram? Haram da yerinde durmuyor. Onun için Allah hayır yolunda, hayra koşarken, hayırda yarışırken bizi cehenneme sürükleyecek gafletlerden muhafaza eylesin. Tevazu ve güzel ahlak. Dervişin vazgeçilmezleri diyor. Ama bu tevazu ve güzel ahlak dervişte tecelli ederken yanlış anlaşılması mümkün. Zillet gibi anlaşılabilir. Onun için Hazreti Ömer radıyallahu anh, Allahümme izâ a'tayteni malen. Ya Rabbi, senden zengin olmak istemiyorum. Zengin olmak, mülk sahibi olmak bir fazilet değil. Cömert olmak bir fazilettir. Diyor ki eğer sen takdir edersen o zaman فَلَا تَأْخُذْ سَعَادَتِ ne olur? Zengin olunca insandan ilk önce gidecek olan şey saadettir. Benim saadetimi, dünya ahiret saadetimi benden alma diyor. Tehlikeye işaret ediyor. Allahümme İzâ a'tayteni necahan ve kuvveten felâ te'hud akli diyor. Ya Rabbi, bana zafer verirsen, bana güç ve kudret verirsen, güç ve kudretin ilk yolladığı akıldır. Aklımı benden alma diyor. Gücüme güvenip de aklımı kaybetmekten beni muhafaza et. Evet, güç zehirlenmesi böyle bir şeydir. Güç zehirlenmesi, zafer sarhoşluğu böyle bir şeydir. İnsanın aklını başından alır, sonra yolunu şaşırır. Devam ediyor. Allahümme izâ a'tayteni tevadu'an. Ya Rabbi, Eğer bana tevazu verirsen, hani derviş tevazulu olacak, tevazu verirsen o zaman tevazu ile beraber insandan gidecek olan şey nedir? İzzettir. فَلَا تَأْخُذْ عِزَّتِي diyor. Benim izzetimi alma. Yani Allah için Allah'ın kullarına tevazu ederken İslam'ın şanını ayaklar altına alacak şekilde bir zillete çevirme benim tevazumu diyor. Diğer bir husus, bir dervişte olması gereken özelliklerden bir tanesi de istignadır diyor. İstigna. Hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeraful mümin, bir müminin şerefi kıyamuhu billeyl, gece kalkmasıyladır diyor. Gece kıyam edenin şerefi başkalarının şerefinden daha fazladır. Hani bir beldenin eşrafı diyorsun ya, neye göre ölçeceksin? Gece kıyamıyla, gece ibadetiyle. Sonra devam ediyor. Ve izzuhu, müminin izzeti, müminin izzet. İz kelimesi, izzet kelimesi nadir manasına da geliyor. Çok az. Müminler içerisinde çok nadir görünen, çok nadir olduğu için de aziz ve kıymetli kılan mümini istignâuhu amma fi eydin nas, insanların eline bakmaktan yüz çevirmesidir diyor. Yani kanaat, yani hiç kimsenin cebine bakmaması, hiç kimsenin malına tenezzül etmemesidir. Geyikli Baba vardı. Orhan Gazi zamanında İnegöl taraflarında efendim irşat faaliyetleri yapar. Orhan Gazi ısrarla onu huzuruna davet eder, ikram etmek ister, çok sever. O da sultanım, eğer saraya gelirsek dünya nimetlerine gönlümüz kayar, gözümüz kayar. Sonra sizin hakkınızda, müminler hakkında yaptığımız dualar reddedilir buyurur ve icabet etmez. Allah dualarımızın icabetine mani olacak şekilde dünyaya nazar etmekten bizleri muhafaza eylesin.